Günaydın, bugün beş Şubat Perşembe. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Wall Street'te hafta ortasında teknoloji hisselerindeki satışlarla negatif kapanış yaşandı. Yapay zekaya yönelik yüksek harcamaların geri dönüşüne ilişkin endişelerin endeksler üzerinde baskısı sürdü. Jeopolitik gerilim, Hürmüz Boğazı'ndaki gerginlik, Fed tarafındaki belirsizlikler, dördüncü çeyrek sonuçlarının ardından A M D hisse fiyatındaki eksi yüzde yirmiye yakın değer kaybı da risk iştahını olumsuz etkiledi. Günlük bazda S and P beş yüz endeksi eksi yüzde sıfır virgül elli bir, Nasdaq endeksi eksi yüzde bir virgül elli bir değer kaybederken, Dow endeksi banka, enerji, sağlık gibi sektörlerdeki alışlarla olumlu ayrışarak yüzde sıfır virgül elli üç yükseldi. Değerli metaller iki gündür gözlenen toparlanmanın sonrasında yeniden satışa döndü. Dolar endeksindeki yükselişin, kaldıraçlı işlemlerde teminat artışlarının ve bazı yatırımcıların teminat tamamlamaya yönelik satışların yükselişi sınırladığı görülüyor. Amerika, İran geriliminin petrol fiyatları üzerinde yukarı yönlü baskısı sürüyor. Küresel hisse piyasaları güne zayıf başlıyor, teknoloji hisselerindeki satışların, altın ve gümüş fiyatlarındaki değer kaybının endeksleri olumsuz etkilediği gözleniyor. Alphabet'in gelirleri ve karı iki bin yirmi beşin son çeyreğinde beklentilerden iyi geldi. Ancak şirketin iki bin yirmi altı yılı için yüksek yatırım harcaması açıklaması kapanış sonrası işlemlerde hisse fiyatında düşüşe neden oldu. Amerika endeksleri bugün vadeli tarafta da güne başlarken satıcılı seyrediyor. Amerika'da gün içinde haftalık işsizlik başvuruları gelecek, ayrıca Amazon, AstraZeneca çeyreksel sonuçlarını açıklayacak. Asya borsaları Amerika endekslerine paralel satıcılı açıldı. Japonya'da pazar günkü seçimler öncesinde Japon yeninde zayıflık sürüyor. Anketlere göre Başbakan Takaichi'nin partisi önde gözüküyor, seçimlerden sonra hükümetin mali teşvikleri genişletmesi bekleniyor. Bugün Avrupa ve İngiltere merkez bankaların faiz kararları gelecek, her iki merkez bankasının faizleri sabit tutması bekleniyor. Avrupa borsaları beklentinin altında kalan enflasyon verileri sonrası dün hafif yukarıda günü kapadı, bugün endekslerin hafif aşağıda açılması bekleniyor. Borsa İstanbul'da yılbaşından beri gözlenen yukarı momentumun sürdüğünü görüyoruz. BIST yüz endeksi dün günü Türk lirası bazında yeni bir tarihi kapanışla on üç bin sekiz yüz doksan bir seviyesinde günlük bazda yüzde sıfır nokta on bir yükselişle tamamladı. Borsa İstanbul'da pozitif momentumun haftanın kalan süresinde de korunmasını, endeksin bugün de güne yukarıda başlamasını öngörüyoruz. Teknik olarak endekste üç yüz dolar seviyesinin üzerinde, kısa vadeli hedef olarak üç yüz elli dolar, Türk lirası bazlı on beş bin iki yüz seviyelerini izliyoruz. Aşırı alımda bulunan kısa vadeli göstergeler dikkate alındığında, ara dirençlerde zorlanmalar, kar satışları, endekste yeni düzeltme hareketleri beklenebilir. Hisse tarafında ise Ereğli Demir Çelik, Kardemir'de, Koç Holding, Oyak Çimento, Sabancı Holding, Türk Hava Yolları, Yapı Kredi Bankası hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir.